Merhaba arkadaşlar. Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer bugün de canlı yayında olacak. Peki hangi kanalda olacak ve ne gibi konular konuşulacak? Tüm ayrıntılarıyla aktaracağız. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Bu videoda en az bir 20-30 like bekliyoruz. Bunu da unutmayın. Bakan Özer, Milli Eğitim Bakanlığı yaptığı resmi açıklamada belirtti bunu. Bakanımız Mahmut Özer, Anadolu Medyası ortak canlı yayınına konuk olacak dedi ve 26 Temmuz Salı günü, yani bugün saat 18.30'da canlı yayında olacak Milli Eğitim Bakanı Özer ve yapılan açıklamada Anadolu Soruyor başlığı ile canlı yayında olacak. Anadolu Medyası ortak canlı yayına konuk olacak Milli Eğitim Bakanı Özer. O nedenle bu canlı yayında da önemli konular elbette konuşulacaktır. Dün dediğimiz gibi sınıfta kalma ile ilgili konuşulacak dedik ve konuşuldu. Ve daha birçok konuyla ilgili yine konuşmalar olacaktır diye tahmin ediyoruz. Lise geçiş, yani LGS ile alakalı ve 12. sınıflar ile alakalı 2022-23 senesine yeni eğitim öğretim yılında yapılacak değişiklikler olacaklar ile alakalı ve tekrardan acaba bir durum var mı? Son durum nedir okullarda, yaz okulu vesaire, bununla alakalı ne varsa hepsi aktarılacaktır. Dün sınıfta kalma ile alakalı açıklama geldiği için bugün gelir mi bilmiyoruz ama onu da sizlere aktarmış olalım bu şekilde. Sorularınız varsa alabiliriz ve 18.30'da Milli Eğitim Bakanı Özer canlı yayını yaptıktan sonra sizlerle de canlı yayını bitirdikten sonra sizlere ne varsa aktaracağız. O nedenle abone olmayı da unutmayınız bu süreçte haberdar olmak için. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.